Değerli izleyiciler, yeni hafta gündemine ilişkin hem makro tarafta hem de teknik tarafta beklentileri aktaracağım bir video çalışmasındayım. Tabii İdlib'le alakalı söylenecek çok fazla şey var ama ben o söylemimi başka bir video çalışmasına sadece ona göre ayarlamak istiyorum. Burada sadece işin piyasa boyutunu aktarmak istiyorum. Tabii ki İlk başta koronavirüsüyle başlamak gerekiyor çünkü geride bıraktığımız haftanın en temeldeki gündemi bir koronavirüsüydü. İkincisi de İdlib gündemiydi. Koronavirüsüyle alakalı güncel rakamlarda 2979 kişinin öldüğünü, 86.986 kişinin de bu vakayla karşı karşıya kaldığını görebilmekteyiz. Endişe büyüyor. Endişe büyüdüğü için de fiyatlama davranışlarında da çok keskin görüntüler izliyoruz. Örnek veriyorum, işte petrol fiyatlarındaki geri çekilmeleri çok net bir şekilde görebiliyoruz. Borsalarda inanılmaz bir satış baskısı var. Bize ilaveten bir İdlib'le alakalı süreç çok ciddi bir satış baskısına maruz bıraktı. Tabii bundan sonraki süreçte borsalardaki toparlanmalar ne kadar daha devam yani toparlanmadan önce biraz daha düşüşler olur mu olmaz mı? Bunları inceleyeceğimiz bir süreç göreceğiz ama serbest bir düşüş var. Bu düşüşün ne zaman biteceğine ilişkin hususlar yine gündem maddelerine ilişkin cevaplarla bulabileceğimiz bir görüntü olacaktır. En temelde global tarafta koronavirüsü bu açıdan gerçekten takip edilmesi gerekiyor. Aşı bulundu bulunmadı gibi bilgi kirliliği olan süreçler olabiliyor. Bu sebeple de resmi kaynaklardan gelecek açıklamalar bu açıdan daha belirleyici olacaktır. Koronavirüs ile alakalı süreçle birlikte ister istemez merkez bankalarının para politikaları da şekilleniyor. İster istemez proaktif adımlarla faiz indirimi beklentilerinin gündemde yer aldığı ve fiyatlama davranışlarının oluştuğu bir süreçten de geçebiliyoruz. Tabii ki borsaların, özellikle ABD tarafındaki borsaların bu kadar düşüş kaydetmesi Trump'ın işine yarayacak mı? Yaramayacaktır. Trump yeni dönemde daha fazla eleştiri gerçekleştirebilecek bir görüntü oluşturacaktır. Ama bir yandan da şuna da bakmak lazım. Eğer bu belirsizlikler biraz kaldırılırsa borsaya tekrar güven gelip yukarı yönlü reaksiyonların oluşması ve Trump'ın da burada aktif bir rol alması düşüncesinde de biraz daha bu işte bir kahraman görüntüsü de işin siyasal boyutunda dikkate alınabilir. Bu sebeple de Trump yeni dönemde daha aktif bir görüntü oluşturacaktır.
İdlib tarafında da özellikle Cuma günden itibaren belirli bir sürece bakmaya çalışıyoruz. Hani burada nasıl bir süreç olabilir? Bu süreci biz nasıl bir şekilde devam ettirebiliriz ya da bu süreci artık nasıl sonlandırabiliriz ya da tam istediğimiz noktaya nasıl ulaştırabiliriz gibi bir süreci izleme şansım oldu. Ama görülen o ki ben kendi tarafımdan söyleyecek olsam hayal kırıklığı. Yani evlatlarımızı orada kaybediyoruz ama bunun karşılığında istediklerimizi alabilme görüntüsü oluşturabiliyor muyuz? Oluşturamıyoruz. İşte bu bizim daha fazla evlat kaybedebileceğimiz anlamına geliyor. Hep söylüyorum, bir ülkenin ekonomik anlamda bağımsız olması demek aslında her şeye kafa tutabilecek anlamına gelir. Biz yani nereden bakarsak 10 yıllık periyotta gidebileceğimiz kadar ekonomik anlamda sorunlar yaşadık. Evet, diyeceksiniz ki işte kur şokları oldu, dış ülkeler böyle yaptı, bilmem ne oldu, şu oldu, bu oldu. Tamam, eyvallah, öyle bir şey oldu ama biz bu süreçte ne yaptık? Yani ülkelerin teknolojik anlamda gittiği süreçler, ekonomik anlamda gittiği süreçler, biz neredeydik? İşte biz eğer ekonomik anlamda daha iyi noktalarda olabilseydik, daha sözümüzü geçirebilecek bir durum olmuş olsaydı, hem askeri tarafta hem farklı sanayi tarafında yenilikler yapabilseydik, biz bugün bu şartları oluşturmayacaktık. Bu şartlara izin vermeyecektik. Bizim Suriye ve o bölgelerde daha efektif, daha sözümüzü dinletebilecek bir konuma geliyor olsaydık bugün bu kadar kaybımız olmayacaktı. Yani 1 ya da 34, 36 rakamlar arasında hiçbir farklılık yoktur. 1 de aynı etki yaratıyor, 36 da aynı etki yaratıyor. Ama burada özellikle işin ekonomi tarafında sorunların çok net bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Klişe cevaplar verilmemesi gerekiyor. Özellikle gerçekten rasyonel adımlar atılması gerekiyor. İnsanların aklıyla dalga geçilmemesi gerekiyor. Eleştiri yapılması lazım. Evet, eleştirileri doğru bir şekilde yapmak lazım. Kurumların itibarsızlaştırmadan doğru bir şekilde bu eleştirileri yapmak lazım. Özellikle hükümet yetkililerin de ekonomi tarafındaki bu işin ön ayakları da bunları da doğru bir şekilde anlaması ve günü kurtaran değil, geleceği kurtaran çözümler oluşturması gerekiyor. Yoksa biz 10 sene sonra da daha kötüleşmiş bir halde aynı şeyleri konuşuyor olacağız. Burada vatandaşların da kendisinde yapması gereken en önemli husus Bilinçlenme, körü körüne hiç kimseye biat etmemek, yalakalık yapmamak ve sadece kendisini geliştirecek hususlara adımlar atmak. Bugün ekonomi, siyasi, dini, her şey, politik. Yani bırakın artık şu ezberciliği ve bırakın artık bu kadar fanatikliği. Futboldan siyasete, dinden her yere kadar bu fanatiklik bize bir fayda sağlamıyor. Bu yüzden de her birey kendisini ve evlatlarını, ailesini bilinçlendirmesi gerekiyor. Eğer sizler bilinçlenirseniz sizin zaaflarınız olmayacaktır ve bu zaafları kimse kullanmayacaktır ve ülke olarak da çok iyi noktalara geleceğiz. Bunu bütün kalbimle söylüyorum. Belki buradan bana kızacak olanlar vardır ama ben hiçbir şekilde körü körüne bir muhalefet ya da körü körüne bir yandaşlık çabası içerisinde değilim. Düşündüklerimi devlet terbiyesi altında vurgulamaya çalışıyorum. Ben her zaman söylüyorum. Bakın TÜİK'i bile ben savunmaya çalışıyorum. Niye? Ne olursa olsun devletin kurumlarını itibarsızlaştırmamamız gerekiyor. Çünkü bizim böyle çabalarımız yurt dışı tarafında çok farklı algılanıyor. Bu sebeple de Türkiye'nin ekonomik anlamda daha iyi noktalara gelebilmesi için o bölümlerde yer alanların daha efektif, daha doğru, kendi kafasına göre değil, Amerika'yı yeniden keşfetmek gibi bir çabası olmadan bu sorunların çözümüne ilişkin basit yaptırımları gerçekleştirmesi gerekiyor diyorum. Tabii konu uzadıkça uzayacak. Ben o yüzden de bu tarz bölümlere geçmek istemiyorum. Sadece İdlib'le alakalı bu süreci paylaşmak istedim. Yeni hafta dinamiklerine baktığımızda hem makro anlamda yoğun hem de fiyatlama davranışlarına dikkat etmemiz gereken bir süreçteyiz. Gün gün gittiğimiz zaman pazartesi günü günlerden PMI diyeceğiz. İmalat satın alma yöneticileri endeksi rakamlarını göreceğiz. İmalat sanayisine yönelik PMI detaylarında Türkiye, Almanya, Euro bölgesi, İngiltere ve ABD. Burada Almanya ve Euro bölgesi 50 referans bölgesinin altında. Son zamanlarda bir toparlanma eğilimi var. Bu Almanya için ve Euro bölgesi için önemli ama henüz eşik bölgenin üzerine çıkabilmiş değil. Türkiye eşik bölgenin üzerine çıktı. Sanayi üretimi de zaten arka planda desteklenip yukarı çıkmıştı. Eğer Türkiye'de imalat PMI rakamı 50'nin üzerinde kalmaya devam ederse bu bizim için sevindirici olacaktır. Sanayi üretimi rakamlarına da ister istemez destekleyici bir görüntü olacaktır. Ne diyoruz? Büyümenin öncü göstergesi. İngiltere tarafına baktığımızda 51.8'lik bir beklenti rakamı var. 50'nin üzerinde pozitif bir görüntü söz konusu. Amerika'da ISM imalat PMI detayı var. 50.2 bekleniyor. Burada 50 referans seviyesi ama Amerika'nın ISM imalat verisine baktığımız zaman bir aşağı yönlü düşüş var. 50'nin altına sarkacak mı sarkmayacak mı önemli. Niye PMI detayları önemli? Çünkü Büyümenin öncü göstergesinden bahsediyoruz. Koronavirüsüyle birlikte büyümeye ilişkin endişeler söz konusu. Bu da ülkelerin mevcut ekonomik aktivitelerinde bozulmalarına imkan tanıyor. Bu da ister istemez data setlerine de yansıyor. İşte imalat PMI detayları da bu data setlerini ne kadar iyi ya da kötü olabildiğini görebilmemize imkan tanıyan en önemli göstergelerdir. Bu sebeple de Almanya, Euro bölgesi, Türkiye, İngiltere ve ABD pazartesi günü gelecek data setlerini takip etmekte fayda var. Salı gününe baktığımızda en önemli gündem maddesi Türkiye tarafından gelecek enflasyon detayı ama bunun dışında Avustralya Merkez Bankası'ndan faiz kararı var. %0.75 değişen yok. Bunun dışında İngiltere'den inşaat PMI detayı var. 48.4 bekleniyor. Euro bölgesinden enflasyon detayı var. Yıllık bazda baktığımızda %1.20 bekleniyor. Bir önceki rakamda %1.4, yani enflasyonda aşağı yönlü bir görüntü bekleniyor. Bizde ise yıllık bazda bir 12-15, aylık bazda da 1.35'lik bir önceki rakam söz konusu. Yukarı yönlü reaksiyonun oluşabilme potansiyeli var. Kabataslak 13-10, %13-10, %13-20 gibi bir rakam gelebilirse aslında bu şaşırtıcı olmayacaktır. Çünkü ilk çeyrekte bir miktar enflasyonda yukarı yönlü reaksiyonlar beklenti dahilinde. Merkez Bankası da bunu söylüyor. Yılın ikinci yarısından itibaren kademeli bir şekilde enflasyon tarafında geri çekilme ve yıllık hedefe gelebilme hususu söz konusu. Ama enflasyon tarafında şimdi faizin düştüğü ortamda enflasyonun yukarı yönlü hareketlerine devam ettirmesi ister istemez biraz beklentilerde bozulma olacak mı? Bunu takip ediyoruz ama gerek YEP tarafında gerekse Merkez Bankası tarafında henüz bu beklentilerin bozulduğuna ilişkin bir işaret yok. Bu sebeple de ilk çeyrekte bir miktar yukarı yönlü reaksiyonların olabileceğini söyleyebiliriz. 13, %13.10, %13.20 gibi rakamlar aslında bu yıllık beklentide çıkabilecek olası bir görüntü. 12.15 yıllık şu anki enflasyon rakamının Investing'in beklenti rakamında %12.70'lik bir beklenti rakamı söz konusu. Çarşamba gününe geldiğimizde veri akışı yine yoğun. Baktığımız zaman Avustralya'dan 4. çeyrek büyüme rakamı var. Çeyreklik bazda baktığımız bir görüntü. %0.4'lük bir beklenti var. Önceki rakamda bu şekilde. Almanya, Euro bölgesi, İngiltere ve Amerika'dan hizmet PMI detayı var. İmalat PMI önemli demiştik. Hizmet sektörüne ilişkin PMI detaylarına da bakmak lazım. Burada genel anlamda bütün, yani Euro bölgesi, Almanya'dır, İngiltere'dir, ABD'dir, bunların hepsi 50 referans bölgesinin üzerindedir. Yani beklenti rakamlarının altında kalsa bile 50 rakamın üzerinde kalması yeterli olacaktır. Bunun dışında baktığımızda Kanada Merkez Bankası %1.75 faizinde bir değişim beklenmiyor.
Burada hem Avustralya tarafında hem de Kanada tarafında acaba yeni dönemde bir faiz değişikliği yapılabilir mi? Bunu da takip edeceğiz. Bunun dışında ADP tarım dışı istihdam değişikliği var. Amerika tarafında 170 binlik bir beklenti var. Önceki rakam 291 bin. İstihdam tarafında bir geri çekilme görüntüsü söz konusu. Ama tabii burada şuna dikkat etmek lazım. Amerika'nın istihdam piyasasına ilişkin bir endişesi, bir problemi yok. Son 50 yılın en iyi rakamlarından bahsediyoruz. Burada enflasyon yaratamama problemi söz konusu. Burada da işte ortalama saatlik kazançlar, gelirler rakamını Cuma günü inceleyeceğiz. Enflasyon detayına da bu şekilde bakacağız. Ve daha sonra da 18.30'da ham petrol stokları var. Önceki rakam 452 bin varil şeklinde diyebiliriz. Perşembe gününe baktığımda Perşembe ve Cuma günü OPEC toplantılar, OPEC ve OPEC dışı ülkelerin yapacağı toplantılar var. Perşembe gününün en önemli gündem maddeleri bu. Tabii koronavirüs endişesiyle birlikte petrol tarafında çok ciddi satış baskıları izledik ve hatırlarsınız benim de 2020 yılı petrol dinamiklerinde özellikle negatif bir trende beklentim olduğunu, 57 dolarlar, daha sonra 50 ve kırılması durumunda 38 dolarlara kadar bir geri çekilme ihtimallerinden bahsetmiştim ham petrol tarafında. Keza Brent de buna yakın bir şekilde vurgulamıştık. Nitekim bu şekilde bir reaksiyon oldu ama daha bakın ikinci ayı yeni bitirdik. Üçüncü ayın başındayız. Bu sebeple de bu düşen petrol fiyatlarından sonra OPEC ve OPEC dışı ülkelerin vereceği reaksiyonlar önemli. Tabii burada üretim kotasına ilişkin 600 bin varil daha aşağı çekme hususları söz konusu. İşte arz kısıntısının ne kadar daha devam edeceğini dikkatle takip etmek gerekiyor. Bu petrol fiyatlarındaki o acaba bir dip algısı oluşturulabilecek mi? Bu da yakinen takip edilmesi gereken bir süreç diyoruz ve Perşembe gününü bu şekilde tamamlıyoruz. Cuma günü OPEC toplantısı devam ediyor. Yine aynı şekilde söylediklerimiz etkisini sürdürecektir. Açıklamalara bakacağız. İşte ülkelerdeki mevcut bakanların bu konularla alakalı vereceği mesajlar önem arz ediyor ki Perşembe günü de bunu takip edeceğiz. Cuma günü OPEC dışında odaklanacağımız hususlar nedir? Tarım dışı istihdam, işsizlik oranı, ortalama saatlik kazançlar. Beklenti rakamı tarım dışı 175 bin, işsizlik %3,5, ortalama saatlik kazançlar aylık bazda %0,3, yıllık bazda %3 diyebiliriz. Ve burada Amerika'da istihdam piyasasına ilişkin bir görüntü bozulma yok. Hani tarım dışı istihdam kötü de gelse sonuçta istihdam piyasasına ilişkin hala güzel, ılımlı ilerlemeler devam ediyor. Hani aylık 100 bin bile istihdam sağlasa Amerika ile alakalı herhangi bir problem yok. Önemli olan ortalama saatlik kazançlar aylık ve yıllık bazda, özellikle yıllık bazda %3'ün üzerindeki seyrin devam edip etmemesi. Çünkü ücretlerdeki artışlar önemli. Enflasyon yaratıp yaratmamasına ilişkin değerlendirmeleri görebilmemiz açısından da yakinen takip edilmesi gerekiyor diyebiliriz.
Ve Cuma günü de bu şekilde kapatıyoruz. Genel çerçevede hafta yoğun. Hani en az haberin olduğu gün Perşembe günü ama onun dışında bütün hafta veri anlamında yoğun. Tabii ek olarak iç tarafta biz İdlib sürecini değerlendiriyor olacağız. Global tarafta da koronavirüsü süreci devam ediyor olacaktır. Bunlarla alakalı gelişmeler de yakinen takip edilecektir. Şimdi makroyu bitirdikten sonra teknik tarafa geçmek istiyorum. Tabii 3 varlık vurgusunu yapıyorum. Euro dolar, dolar Türk lirası, ons altın. Hemen kısa kısa beklentilerimi göreceksiniz. Grafikte de zaten göreceksiniz. Euro dolar paritesinde bir yukarı yönlü reaksiyon var. Grafikte de çok net göreceğiniz gibi bu yükselişe rağmen trendsel bir değişim yok. Hatırlarsanız dolar endeksi ile alakalı 100, 100.20 bölgesini önemsemiştik. Bu bölgeyi aşamadığı için bir kanal içi satış görüntüsü izlendi. Ama bu trend içerisinde bir düzeltme. Euro doların hareketi de bir düzeltme. Bu sebeple de kullandığımız ortalamalar neydi? 144 ve 233 günlük üstel hareketli ortalama, günlük bir grafikten bahsediyoruz. 1.1060, 1.11.25 bölgesinden geçiyor. Bu bölgenin üzerinde ard arda 2 günlük kapanış olmadığı müddetçe bu yukarı yönlü hareketler tekrar trend fırsatı, trendde negatif. Aşağı yönlü hareketlerde 1.0950, 1.0885, 1.0780'lere kadar alan var. Doların güçlenme eğilimine devam etmesi durumunda. Eğer dolar değer kaybederse Euro dolar paritesi bu ortalamanın üzerinde ard arda 2 günlük kapanış yapabilirse trend değişti diyebiliriz. O zaman 1.12.40, 1.13.20, 1.14 onlara kadar alan oluşabilir. Ben şahsen trendin değişebileceğini düşünmüyorum. Bu sebeple de Euro dolar negatif beklentim korunmakta. Dolar Türk lirasına baktığımız zaman dolar endeksinin değer kaybı oluşturmasına rağmen TL'nin daha fazla değer kaybı oluşturması kur tarafına yukarı yönlü bir reaksiyon oluşturdu. 9 Mayıs'taki 2019 zirvesi 6.24.52 idi. Buraya da ulaştık. Grafiğe de dikkat ederseniz 6.25 bölgesi gerçekten önemli. Bir yükseliş kanalı ve kanalın tam üst noktası. Yani eğer dolar Türk lirası düşecekse burası çok önemli bir bölge. Ama şunu unutmamak lazım. Her şekilde vurguluyoruz. Dolar Türk lirası trendi pozitif olduğu için bu düşüşler aslında bir düzeltme. Düzeltmelerden ne kadar yararlanmak istiyorsunuz? Bunun risk yönetimi çok önemli. Eğer profesyonel bir işlemci değilseniz, amatör bir işlemciyseniz bu düzeltmelerden yararlanmamanız gerekiyor. Çünkü olur da bir yukarı yönlü hareket oluşturursa siz terste kalırsınız. Trend karşıtı, akıntının karşısında yüzmek doğru değildir. Buna da lütfen bu açıdan bakmakta fayda var.
Benim baz aldığım seviye 6.14, 6.14'ün üzerinde kaldığı müddetçe 6.25, geçilmesi durumunda 6.28 ve Fibonacci bölgesi grafikte de göreceksiniz 6.32.60 buralara kadar bir alan var ama 6.25'in üzerinde kalıcı bir reaksiyon oluşturabilirse, yok bunun üzerinde hareket göremezsek, bir baskı görürsek o zaman satış görüntüsü, bir tepki hareketi izleyebiliriz. 6.14'lere kadar alan var. 6.14 öncesinde de 6.20 rakamı ilk destek bölgesidir. 6.14 biraz daha geri çekilirse 6.08'lere kadar alan vardır. Sağlıklı yükselişler için bu geri çekilme hareketi olması gerekiyor ama bunun zeminini oluşturacak, Türkiye tarafında TL'yi güçlendirecek bir algıya ihtiyaç var. İşte İdlib sürecinde özellikle işin siyasi boyutu burada TL tarafındaki fiyatlama davranışı için de önemli olacaktır. Tabii ki enflasyon dinamiğine de ayrıca bakacağız. Ons altın tarafında. Şimdi ons altın teknik seviyelere vermeden önce Bloomberg'den görmüş olduğum bir paylaşımı sizlere aktarmak istiyorum. Çok da mantıklı ve makul olduğu için, 2008 yılına benzer bir görüntü olduğu için bunu vurgulayacağım. Çünkü Cuma günkü altın satış hareketini anlamlandıramayabilirsiniz. Çok da doğaldır. Herkesin bunu anlamlandırmasını beklemek doğru değil. İşin farklı dinamikleri olduğunu da bilmekte fayda var. Şimdi şöyle bir kaba taslak görüntüye bakın. Küresel borsalarda ciddi bir satış var. Yani borsalarda önemli bir düşüş izliyoruz. Şimdi borsalardan kaçan para nereye gitmesi lazım? Hazır belirsizlik varsa altına gitmesi lazım. Ya da reel faizler düşüyor diyoruz. Altının desteklenmesi lazım. Ama biz öyle bir zamandan geçiyoruz ki serbest düşüş olduğu bir borsadan bahsediyoruz. Peki borsalar bu kadar düşerken ister istemez maldaki, hani mal dediğim yani o üründeki, ürüne devam ettirmek isteyen kişilerin teminat tamamlama çağrılarının da olduğunu da göz ardı etmemek lazım. Yani maliyetleri toparlamak lazım. Yani düşünsenize, Borsa İstanbul'dan düşünün. 124 binden 99 binlere kadar düştü. Bakın Cuma günü %10 düştü. İnanamadık yani. Yani inanamadık derken yani öyle hareket görmediğimiz için ister istemez bu şey oluyor, şaşırtıcı oluyor ama işte alt tarafta o pozisyonların kapanmaları, işte ek teminata ihtiyaç olmaları gibi düşünün. Global taraftan bahsediyoruz. Yani Amerika'da, Avrupa'da bu kadar serbest düşüş olması ister istemez Teminata ihtiyaç olan kişilerin altından da çıkabilme potansiyelinde gündemde olmasına imkan tanır. Bu sebeple de altının o anki düşüşünü bu tarz 2008'e benzer bir görüntüyle bu şekilde yorumlayabilir. Ama normalde hani yine söylemek gerekirse borsalarda çok ciddi düşüşler var. Reel faizler düşüyor. İlaveten de Fed gibi, ECB gibi merkez bankalarından faiz indirim beklentileri var. Otomatik olarak altının destek alıp yükselmesi lazım. İşte bazı zamanlarda fiyatlama reaksiyonunu anlamlandırabilmek kolay olmuyor. Bu noktada trend takipçiliği ve ona göre bir işlem yönetimi aslında sizin daha iyi bir görüntüde olabilmenize imkan tanıyor. Paçal dediğimiz şey Türkiye'de çok yanlış anlaşılıyor. Paçal dediğimiz şey açtım pozisyonumu, zarara gidiyor, alttan tekrar al. Zarara gidiyor, alttan tekrar al. Yani bu maliyeti düşürme çabasıdır. Bu paçal değildir. Paçal tam tersi olması lazım. Alttan aldığın pozisyonu yukarı çıkıyor, devam alıyorsun. Yukarı çıkıyor, devam ediyorsun. Yani trend takipçiliğidir aslında. Ama biz farklı algılıyoruz. Biz hedge'i de farklı algılıyoruz. 1600 işte 40'lardan diyelim ki ben sattım. 1680'e geldim, aldım. Buna hedge diyoruz. Hayır, bu hedge değildir. 1640'tan aldık misal. 1680'e geldik, sattık. Bu hedge'dir. Yani mekanizmayı farklı kullanmamız lazım. Biz kendimize göre çeviriyoruz her konuda olduğu gibi. Bu sebeple de bizim trend takipçileri doğru bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Teknik tarafta baktığımızda 200 ve 233 günlük ağırlıklı hareketli ortalama bizim için çok kale diyebileceğimiz bir yer. 1505-1520 bölgesinden geçiyor. Bakın çok ciddi bir düşüş oldu. Evet. Bu düşüş bu bölgenin üzerinde kaldığı müddetçe tekrar yukarı yönlü alan var. Yani 1685, 1736 gibi vermiş olduğumuz bizim rakamlarımız hala gündemde. Geçen haftaki beklentilerimizde 1685'in haftalık hedefi olduğunu paylaşmıştık ki haftanın başına göre sonra serbest düşüşe geçti ister istemez. İşte bu geri çekilmeden sonra algı henüz değişmedi. 1505-1520 şu anda güncel rakam. Günlük grafiği atıp günlük grafik içerisinde 200 ve 233 günlük ağırlıklı hareketli ortalama eklerseniz orada bunu çok net bir şekilde görebilirsiniz. Yukarı yönlü hareketlerde 1610, 1628, 1628 aşılırsa 1645, 1665'lere kadar alan vardır. Alt tarafta da destekler olarak 1570, 1550 destekleri önemlidir. Ama ana dinamikte 1520, 1505'lere kadar bir kritik bir eşik bölgesi olduğunu da unutmamakta fayda var. Burada Acaba 1505-1520'lere kadar bir geri çekilme olabilir mi? Borsa performanslarını da takip etmekte fayda var. Eğer borsalarda ralliler devam edecek olursa otomatik olarak da altında biraz daha geri çekilme izlenebilir ama bu işte teminat tamamlama sürekli devam edecek mi? Buna bakmak lazım. Ben altında hala bu düşüşe rağmen pozitifim. Benim için kritik bölgemin üzerinde kaldığı müddetçe yükselişlerin devam edebilme, bu düşüşlerin de bir trend fırsatı olma düşüncemi korumaktayım. Genel çerçevede hem makro hem de teknik tarafta sizlere aktarabileceklerim bunlardan ibaret. Yeni hafta içerisinde petrolle alakalı, borsalarla alakalı ve altın gümüşle alakalı ayrı ayrı video çekmeyi planlıyorum. Küresel borsalarla alakalı bir çalışma yapmıştım. Özellikle bunun devamında yeni bir borsa çalışması planlayacağım. Çünkü çok ciddi düşüşler oldu. Orta uzun vadeli beklentilerimiz değişti mi değişmedi mi, bunları da sizlere aslında paylaşıyor olacağım. Petrolde de aynı şekilde orta uzun vadeli görüntüde neye demiştik, ne oldu, ne yapacağız, bunlarla alakalı video paylaşımlarımı sizlere aktarıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Yeni hafta dinamiklerinde önce sağlığınız, sonra maneviyatınız ve daha sonra da işlemleriniz daha güzel, daha başarılı olması dileğiyle. Biraz sağlık problemleri olduğu için belki ses kirliliği olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Videolarımızı sonuna kadar sabırla izleyen herkese teşekkür ederiz. Şunu unutmamanız gerekiyor. Benim videolarımda başarılı olmak istiyorsanız piyasayı doğru bir şekilde analiz etmek ve eğitim konularında kendinizi çok iyi geliştirmek istiyorsanız videoları sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Buraya kadar benimle gelen herkese canı gönülden teşekkürlerimi etmek istiyorum. Kalın sağlıcakla.